28.
Bak kilo.
Yani 4 şinik.
Aha.
4 şinik değil mi?
Ha, buraya 4 atarsın, oraya 4'e doldurmazsın. 3,5 falan atarsın.
3,5 katı. Bak Yasin, şu var ya 4 sıra.
He.
4 sıra buğday çıkıyor bak.
Evet abi.
Hibrit mi dedim de amcan diyor ki bu diyor hibrit değil diyor.
Aha seni şey. Değil değil.
Doğal mıymış yani?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 29, 30.
Dur şimdi sayıyor şimdi.
Yani 1'e 30 veriyor.
1'e 30 veriyor.
Hı hı.
Burada hesap edeceksin ha bir dönümde ne?
Hı hı. En basit ha. Şeydir yani bu. Mesela bunun içinde yabancı şeyler de var. Bak mesela şu yulaf. Ama yabani. Bak bunun üstüne tohumu yok.
He.
Bu yabani olduğu için üstüne tohum yok.
Peki yerli şey olsa, yabani olmasa yulaf şeyi mi olduğu için?
Ha, bu çavdar bak. Bu çavdar. Ha. Şimdi bunun şeyini düşürdü. Kalitesini düşürdü. Bu çavdar.
Ya arada çavdar olduğu için kalite düşüyor.
Hı hı. Bak bu siyah.
Ana.
Bu siyah. Bu verimi düşürdü şimdi bu.
Bu çoksa bunu sevmiyorlar, istemiyorlar bunu.
Ha, bu şeyde düşer.
He.
Kalitesini azaltıyor.
Anladım.
Alırken düşer. Buğdayda da herhalde buğdayda da.